Peki gençler günaydın. Bugün yine sizinle temel ilaç bilgisi dersinde merkezi sinir sistemi ilaçlarını ve geçen dersimizden kalan parasempatomimetik ilaçları kısaca işleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sinir sistemi zaten anatomik olarak ve fizyolojik olarak da işlenirken ağır bir ders. Anlaşılması biraz zaman alan bir ders. Dolayısıyla işin de farmakoloji boyutu eklendiğinde eğer anatomi bilgileriniz sağlam değilse biraz daha karışabiliyor. Fakat dersimizi tamamladığımızda, yani sinir sistemine ait ilaçları genelini öğrendiğimiz, bitirdiğimizde sizin için bir kavram haritası hazırlayacağım. O kavram haritasıyla işleri biraz daha böyle özet ve esas bam teli neresiyse mutlaka şunu bilerek bu dersten mezun olun dediğim kısımları içeren bir kavram haritası olacak. Eğer okul açılır da yüz yüze görüşme şansımız olursa bu önümüzdeki günlerde bu kavram haritalarını sınıflarınıza vereceğim. Siz kendi aranızda fotokopiyle çoğaltırsınız. Ama olur da okulların açılması birkaç hafta daha ertelenecek olur ise o zaman ya mail yoluyla size ulaştırmaya çalışacağım ya da bir iki arkadaşınızın WhatsApp grubuna fotoğraf çekip göndereceğim. Aranızda çoğaltacaksınız. Bir formül geliştireceğim ama bunun için birazcık daha vaktimiz var. Konunun tamamlanmasını bekliyorum. Acele etmeyin. Ancak size de tavsiyem böyle sözel ağırlıklı dersleri kavram haritaları oluşturarak çalışırsanız kendiniz hem öğrenmeniz daha kalıcı hale gelir. Hem de böyle bir şey aklınıza takıldığında bütün sayfaları karıştırmak yerine o kavram haritasına baktığınızda aa evet bu şuymuş deme şansınız olur. Çünkü biliyorsunuz mesleğinize başladığınızda ya da staja çıkacaksınız biliyorsunuz. Aşılar da artık ciddi anlamda gündemimizde konuşulmaya başladı. Stajdayken ya ben bir defter karıştırayım deme şansınız olmayacak. Bütün defteriniz burası olacak. Ve emin olun sizi zorlamak isteyenler de olacak orada, bilginizi ölçmek isteyenler de olacak. Onlara karşı mahcup olmamak adına, yani kendi marka değerinizi korumak adına lütfen meslek derslerinizin sık tekrarını yapın. Ama tabii ki meslek dersiyle iş bitmiyor. Genel kültür de çok önemlidir bir insanın kendisini tanıtması aşamasında. Çünkü bunlar sizin iş bulma şanslarınızdır, stajyerleri. Dolayısıyla genel kültür derslerinize de lütfen gereken önemi verin. Dedikten sonra parasempatomimetik yani kolinerjik etkili ilaçlarla devam edelim. Geçen hafta biraz başlamıştık ama hani konu bölünmemesi adına hem de genel tekrar olabilmesi adına bu işi Bugün bitirelim. Biliyorsunuz sinir sisteminde otonom sinirleri işliyorduk. Sinir sistemine etkili ilaçları işliyorduk. Otonom sinir sistemi de sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi olarak kendi içerisinde iki dal yapıyordu. Sempatik sinirlerin görevi neydi? Vücudun korku, endişe, heyecan anında vücutta gerekli olan önemli yaşamsal faaliyetlerini sürdürmesi gereken organlara, kalp gibi, beyin gibi, böbrekler gibi gereksiz yerdeki kanı çekip bunları pompalaması sonucunda devreye giren bir sistemdi. Bu sistem devreye girdiğinde ne oluyordu? Vücudumuzda kan basıncımız artıyordu, kalp atım hızımız artıyordu, göz bebeklerimiz büyüyordu, solunumumuz hızlanıyordu. Bir tek şeyde yavaşlama oluyordu, o da sindirim sistemi, gastrointestinal sistemde yavaşlama meydana geliyordu. İşte bu sistem üzerinden etki eden ilaçları gördük sizinle. Bu sistem üzerinden etki eden ilaçlardan bir tanesi adrenerjikler, sempatik sinir sistemini taklit ediyordu. O ilaçlardan siz hastanın vücuduna verdiğiniz zaman aynı sempatik sinir sisteminin gösterdiği etkiyi gösteriyordu. Diğer grup ilaçlar ise sempatik sinir sisteminin vücudumuzda yapmasını istemediğimiz davranışları, daha doğrusu şöyle söyleyeceğim, sempatik sinir sisteminin aktive olmasını engelliyorlar, bloke ediyorlardı. Şimdi sıra geldi parasempatik sisteme ait ilaçlara. Peki parasempatik sinir sistemi vücudumuzda ne yapıyordu? Bu da sempatik sistem devreye girdiğinde onun vücutta yaratmış olduğu bu yüksek etkiyi ortadan kaldırmaya, daha doğrusu vücudun homeostazisini yani iç dengesini yeniden bulmaya yarayan sistemdi parasempatik sistem. Solunum yavaşlıyordu, yani çünkü alveoller daralmaya başlıyordu. Göz bebekleri küçülüyordu, daralıyordu da diyebiliriz. Kan basıncımız, kalp atım hızımız yavaşlıyordu ve sindirim tekrardan eski haline dönüyordu. Yani sindirim yeniden çalışmaya, hızlanmaya başlıyordu. Sistemi genel olarak hatırladıktan sonra, çünkü mekanizmanın böyle çalıştığını bilirseniz ilaçları da birazcık daha konumlandırırken rahat edersiniz. Gelelim parasempatomimetik yani diğer adıyla kolinerjik etkili ilaçlara.
Hocam çalışmasını durduruyordu demişler.
Evet, bloke ediyordu, engelliyordu. Durdurmaktan ziyade bu kavramları kullanmayı tercih ederim. Teşekkür ederim katılımlarınız için. Kolinerjik etkili ilaçlar. Öğretmenim tahtada yazım okunuyor mu?
Okunuyor hocam.
Tamam.
Bugün yine Tuğba Hocam'la birlikteyiz. Ondan da size selam göndermiş olayım. Parasempatik sinir sisteminin etkisini taklit eden ilaç grubu bu. Tamam mı? Şöyle yapalım. Yani ben bu gruptan bir ilaç kişiye verdiğim zaman, tabii ben diyorum da kafa karışıklığı olmasın, ilaç verme yetkisi tamamen doktora aittir. Doktora gözetiminde yapılması gereken bir işlemdir. Hani onu yeniden altını çizeyim. Sadece ben hani cümle kalabalığı yapmamak adına diyorum. Hasta parasempatomimetik bir ilaç kullandığı zaman demek ki parasempatik sinir sistemin etkisini gösterecek bir etki yaratıyormuş vücutta. Bu parasempatik sinir sisteminin normalde varoluşu neyse, vücudunda neye yol açıyorsa bu ilaçları da verdiğimde demek ki bunları taklit ettiği için aynı şeyleri yapacakmış. Örneğin kalbin kasılma gücünü azaltacakmış. Yani kalbin daha eski formunda atmasını sağlayacakmış. Bradikardi yapacakmış. Yani kalp nabızda, kan basıncında yavaşlamaya, azalmaya neden olacakmış. Vazodilatasyon yapacakmış. Yani damarları genişletecekmiş. Bu sayede de hipotansif bir etki ortaya çıkacakmış. Yine sindirim sistemi kanallarında bulunan salgıların hareketlerini arttırarak sindirimin eski haline dönmesini sağlayacakmış. Sindirimi hızlandıracakmış. Tükürük, ter gibi, gözyaşı gibi salgıların artmasına neden olacakmış. Yine göz bebeğinin daralmasına neden olacakmış bu ilaç grubu. Çünkü neden? Parasempatik sinir sistemini taklit eden ilaçlar olduğu için. Peki biz bu ilaç gruplarını nerede kullanıyoruz? Endikasyonları nelerdir? Kısaca onları öğrenelim. Artık endikasyon, kontraindikasyon, yan etki, lütfen bunları kafanızda oturtmuş olun. Lütfen notlarınıza bakın. Endikasyon deyince ne diyeceğim? Bu grup ilaçlar hangi durumlarda kullanılıyormuş, bana onun bilgisini veriyor endikasyonlar. Mesela glokom tedavisinde. Glokom neydi? Göz içi basıncın artmasıyla seyreden bir göz rahatsızlığıydı.
Hocam bunları yazdık demişler.
Öyle mi? Aa, işte ek ders almıştık değil mi? Peki süper. O zaman rica etsem bitirip bitirmediğimizi söyleyebilirler mi parasempatomimetikleri? Acaba parasempatolitiklere mi başlayacaktık?
Ben ek ders yaptığımızı unuttum. <laughs> Üst üste olunca dersler.
Etkilerindeydik demişler.
Etkilerindeydik. Tamam. Ya,
Sadece dört kelime var altta demişler. Tam olarak. En son neyi yazdıklarını sorsak daha iyi olur.
nasıl yani? Evet, bence de en son ne yazmışız? Yan etkileri mi, kontraindikasyonları mı?
Etkili ilaçları yazmışlar.
Etkili ilaçları. Betanekol gibi, asetilkolin gibi, pilokarpin gibi bunlar mı gençler?
Evet.
Güzel. En son hangi etken maddeyi yazmışız? Bana onu da söylerlerse kaldığımız yerden devam edelim. Neyse, bir genel tekrar yapmış olduk en azından.
Pilokarpin.
Pilokarpin, daha ilkini yazmışız ama en önemlisi içinde en bilinmesi gerekenlerden bir tanesi. Peki. Pilokarpin neydi? Glokom tedavisinde kullanılan bir ilaçtı. Ter bezlerini etkilediğinden dolayı aşırı terlemeye yol açmakta idi.
Hocam, Efecan da geçen ders yazmamış herhalde. Şimdi bayağı memnun olmuş tekrar olduğunu ama ben daha iyi anlıyorum diyor.
İyi ama epeyce... Peki endikasyonlarından hemen sonra geçtiğimiz bir konu. Bitirelim o zaman. Çok da bir şey yok. Kas gevşetici olarak kullanılabiliyor bu grup. İşte genel hatlarıyla söyleyelim. Yine böyle gastrointestinal kanalın ve mesane tonusunun arttırılmasında kullanılıyor. Yani peristaltik hareketler açısından. Yan etkileri ne? Aşırı terleme yapıyor, karın ağrısı, diyare yani ishal, bulantı, genelde mideye yönelik, mide bağırsak sistemi, gastrointestinal sisteme yönelik yan etkiler ortaya çıkıyor. Burun akıntısı, solunum güçlüğü yine bu ilaç grubunda görmüş olduğumuz yan etkiler. Peki hangi durumda kullanılmamaları gerekiyor? Yani kontraindikasyonları neler? Gençler şunu tamamlıyorum arkadaşlarınız için. Parasempatomimetik ilaçları, endikasyonu, kontraindikasyonu ve yan etkilerini şu an tamamlıyorum. Ondan sonra da bu gruba ait etken maddelere geçeceğim. Yani tekrar ediyorum şu an. Kontraindikasyonlar neler? Hipertiroidizm yani tiroid bezinin aşırı çalışması, solunum güçlüğü, bronşiyal astım, peptik ülser özellikle bu durumlarda kullanılmaması gereken bir ilaç grubu. Yine üriner sistemin mekanik tıkanıklıklarında kesinlikle kullanılmaması gereken bir grup parasempatomimetikler. Peki bunlar nelermiş? Şimdi onlara gelelim. Pilokarpin demiştik. Şurayı sileyim.
Şuraya da etken maddeler diyelim. Neyin etken maddeleri? Sempatomimetik grupta yer alan etken maddeler. Pilokarpin bir tanesi buydu. Zaten kitabınızda da var bunlar. Sayfa 48'i açarsanız oradan daha hızlı birlikte ilerleyebiliriz. Glokom tedavisinde kullanılıyordu. Bu en çok karşınıza çıkabilecek etken madde olduğu için söyleyeyim. Asetilkolin var. Kitabınızda da var. Göz ameliyatlarında miyoziste kullanılan bir ilaç. Miyozisi çabuklaştırmak için. Betanekol var. Bu da ameliyat sonrası mide hareketlerini uyarmak amacıyla kullanılan bir ilaç. Karbekol var. Yine miyotik etki için, yani göz damlası, gözün içini daha rahat görülebilmesi için kullanılıyor. Bir de figostimin diye bir etken madde var. Bunu da bilin. Bu da atropin zehirlenmelerinde intravenöz yolla, yani damar içi yolla uygulanan bir ilaç. Fizostigmin. Şunu da acaba bu tahtaya yazdık. Kenarlarına siz de ufak yıldızlar koyun. Hani hepsini aynı anda bilmenizi, öğrenmenizi beklemiyorum. Bunları zamanla tabii ki öğreneceksiniz ama en azından bu grup içerisinde en çok karşınıza çıkma ihtimali olanları bilerek staja başlayın ki daha rahat edersiniz. Tamam. Sıra geldi parasempatolitiklere. Bunu bitirdik. Parasempatolitikler.
Şu an atropinin ne olduğunu sormuşlar.
Atropine daha geleceğiz. Atropini daha yeni işleyeceğiz. Biraz sabır. Parasempatolitik ilaçlar, etkili ilaçlar diyelim. Ya da ilaçlar daha doğru olur.
Şimdi bunu tamamladık. Şimdi parasempatik sinir sistemine etki eden diğer ilaç grubunu konuşuyoruz. Bunlar parasempatik sinir sisteminin etkisini önleyen ya da ortadan kaldıran ilaç grupları. Şunlar taklit ediyordu. Sen aynı parasempatik sistemin vücutta ne iş yapıyorsa onu yapmaya yarıyordu, yaptırtıyordu. Bunlar ise parasempatik sistemin etkilerinin ortaya girmesini engelleyen ya da tamamen o etkileri ortadan kaldıran ilaç grupları. Tamam? Kafa karışıklığı olmasın. Yazalım. Sinir sisteminin parasempatik sinir sisteminin etkilerini ortadan kaldıran ya da önleyen ilaçlar. Şimdi ben eğer parasempatik sinir sisteminin vücutta ne işe yaradığını biliyor isem artık bu ilaç grubunun nasıl etki gösterdiğini anlamış olmam lazım. Endikasyonlarına bakalım. Yani hangi durumlarda kullanabiliyoruz bu grubu? Örneğin anesteziden önce solunum yolu salgılarını azaltmak için kullanıyorum. Örneğin taşıt tutmalarında mide bulantısını önlemek için kullanıyorum. Göz muayenesinde kullanabiliyorum. Diyarede, mantarda, gece işemelerinde, kolinerjik ilaçlarla oluşan zehirlemelerde, miyokard infarktüsü sonrası gelişen bazı aritmilerin tedavisinde bu ilaç gruplarını kullanabiliyorum. Sayfa 49. Lütfen kitaplarınızı açın. Tamam. Sayfa 49.
Sakinleştirici mi demişler?
Bu grubun tamamı neredeyse sakinleştirici etki gösteriyor ama buradaki sakinleştiriciden kastettiğiniz sanırım bu atak dönemlerinde daha böyle anksiyete tipi sakinleştiriciyi kastediyorsunuz. O anlamda kullanıyorsanız tam olarak evet demem mümkün değil. Bunlar sakinleştirmiyor. Vücuttaki bir takım aktivitelerin parasempatik sisteme bağlı aktivitelerin oluşmasını engelliyor. Mesela parasempatik sinirler ne yapıyordu? Salgıların, vücuttaki bulunan salgıların ter gibi, gözyaşı gibi salgıların artmasına neden oluyordu. Tükürük gibi. Bu grup ilacı verirsem bu salgıları baskılamış oluyorum. Vücutta üretimini azaltmış oluyorum mesela.
Yine peptik ülser, mesela mide asidinin artması sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır. Ben bu ilacı verdiğimde mide hareketlerini yavaşlattığım için peptik ülserin tedavisine de yardımcı oluyorum gibi. Anlaşıldı mı acaba? Hani biraz <laughs> uzaktan zor oluyor. Keşke gözlerinize bakarak işleyebilsem şu dersi ama. Mesela aritmi dediğimiz kalpteki ritim bozukluklarıyla alakalıdır. Parasempatik sistem ne yapıyor? Kalbin atım hızını yavaşlatıyor. Böyle kontrol almasına yardımcı oluyor. Dolayısıyla ben bu ilacı verdiğim zaman aritmilerin tedavisinde de ama miyokard infarktüsüne bağlı aritmilerin tedavisinde de yine etkili olmuş oluyorum. Sayfa 49. Şöyle bazılarını yazalım. Peptik ülser, miyokard infarktüsüne bağlı aritmilerin tedavisi, işte ameliyat sırasında kullanılacak anesteziye bağlı oluşan solunum yolu salgılarının azaltılması, taşıt tutmasının önlenmesi, bu için çok kullanılıyor gibi. Bunlar bu grubun diyareyi de yazalım. İshal, diyarenin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bağırsakların çok aşırı çalışması sonucunda ortaya çıkar. Bu grubu da ben baskılarsam ne olur? Bağırsak hareketlerini yavaşlatmış olurum. Böylece ishalin de önüne geçmiş olurum. Bunlar endikasyonları. Peki bu ilaç grubunda ne yer alıyor? Bilmenizi istediğim en önemli ilaç grubu, etken maddelerden bir tanesi tabii ki atropin. Şurası yazılı mı acaba?
Hocam şey demişler, buradaki etkiler diğerine göre daha azaltıyor her şeyi demişler.
Diğerinden kastettikleri nedir acaba? Şimdi burada kelimeler çok önem arz ediyor da gençler. O yüzden sorularınızı net sorun ki ben de size yanlış bir şey ifade etmiş olmayayım.
Parasempatomatik.
İlaçlara göre. Şu an parasempatolitik ilaçları sempatomimetik mi yazmış, sempatolitik mi yazmış?
Sempatomatik.
Sempatomatik. Sempatomatik. Sempatomimetik olmasın?
Üstteki demiş.
Üstteki. Sempatomimetik gençler. Sempatomimetik. Aynen öyle. Onların yaptığı işin tersini yapıyor aslında. Doğru.
Bu aynı parasempatik sistem gibi davranıyor. Bu da parasempatik sistemin etkisini ortadan kaldırıyor ya da önlüyor. Yani parasempatik sistemi sanki dışarı atıyor. Sen git, sen bu işe karışma. Çünkü hastanın sana ihtiyacı yok diyor bunlar. Bu da aynı parasempatik sistem gibi davranman gerekiyor. Beni sakinleştirmen, yatıştırman gerekiyor diyor bu ilaç grubu da. Oldu mu? Şimdi burası yazıldıysa siliyorum. Biz sizinle şu an bunları konuşuyoruz. Parasempatolitikleri. Bu grubun endikasyonlarını konuşuyoruz. Bu grupta da yer alan en önemli etken maddelerden bir tanesi atropin. Şimdi kısaca atropin hakkında size bilgi vereceğim. Herhalde yazılmıştır. Kitabınızda da var zaten, sayfa 49. Atropin, sempatik sinir sisteminin etkilerini daha belirgin hale getiriyor bu ilaçlar ve intravenöz ya da subkutan yolla uygulanıyor gençler. Sempatik sinir sisteminin etkilerini daha belirgin hale getiriyor. Ben kişiye, ben değil tabii ki doktor, hastaya atropin uyguladığı zaman sempatik sinir sisteminin yarattığı etkilerin daha da artmasını sağlıyoruz. Tamam mı? Sempatik sinir sisteminin etkilerini daha da, yani kan basıncı yükselirse daha da yükselecek. Kalp atım hızı, kasım gücü daha fazla, kasım gücü artınca sempatik sistemde atropin verildiğinde daha da artacak gibi düşünebilirsiniz. İntravenöz ya da subkutan yöntemle uygulanabiliyor bu ilaçlar. Oral yoldan verildiğinde bir işe yaramıyor idi.
Tamam. Parasempatomimetik mi, parasempolitik olanı mı yapacak?
Ben şu an parasempatolitikleri işliyorum gençler. Şunu tamamladık. Bakın yanına tik attığım konu bitti demek. Bunun tiki var. Biz bu konuyu bitirdik artık. Şimdi Otonom sinir sisteminin parasempatik sinirleri etkileyen son ilaç grubunu konuşuyoruz. Yani parasempatolitikleri. Anlaştık mı? Tiki varsa bir şeyin yanında o konu artık bitti demek. Şu ok işareti konu hala devam ediyor demek. Bu grupta yer alan, yani parasempatolitik grubunda yer alan etken maddelerden bir tanesi atropin. Atropin ise ne işe yarıyormuş? Sempatik sinir sisteminin etkisinin daha da artmasına yarıyormuş. Ve intravenöz ya da subkutan yöntemle uygulanıyormuş. Bir grup ilacımız daha var, skopolamin diye. Skopolamin. Son bir dakika. Peki bu da santral depresan etkisi nedeniyle deniz ve taşıt tutmalarında kullanılıyor. Yani antiemetik grupta yer alan bir ilaç grubu. Mide bulantılarına iyi geliyor. Kullanım alanı geniş olduğu için, fazlaca kullanıldığı için bilin istedim. Mide bulantılarında diyelim. Ama taşıt tutmalarına bağlı. Tamam mı?
Hocam çekilebiliriz arkadaşlar.
Tabii.
Bitti dersimiz.
Tamam. Gençler bu iki etken maddeyi bu grupta bilmeniz benim için yeterli ama daha fazla bilgi almak isterseniz detaylar için kitabınıza tabii ki başvurabilirsiniz. Böyle özet özet gidiyorum ki daha fazla kafalar karışmasın. Teşekkür ederim. 10 dakika sonra görüşürüz.